Yılmaz Erdoğan, öğrencisi Büşra Pekin'in başrolünü oynadığı Dilberay filminin galasına abisi Mustafa Erdoğan'la beraber katıldı. Yılmaz Erdoğan aynı zamanda kardeşi Deniz Erdoğan'ın da oynadığı filmin galasında duygusal anlar yaşadı.
Geldi ve çok mutluyum. Ben e, hocamla konuşurken dedim ki senin bu filmde iki tane kardeşin oynuyor. Bir tanesi Deniz Erdoğan, bir tanesi de ben. Yanımda olursan çok mutlu olurum dedim ve kendisi şu anda burada, çok mutluyum.
Eyvallah. Canım benim. Ben de büyük bir gurur yaşıyorum çünkü aslında üç tane kardeşim var. Filmi seyretmediğim için belki daha da çoktur da.
Belki de aynen.
Bir de Hakan var, Keçe var yönetmen. O da ilk Vizyon T V'de ikimiz de çalıştı sonradan.
Evet.
Çok başarılı bir yönetmen oldu. Vallahi mesleğin bu evresi çok güzel ya. Çıraklar yapıyorlar, sen seyrediyorsun. Çok tatlı. Abimle de geldik. Ailecek olaya ağırlık verdik yani.
E, Keçe ile birlikte çalışmıştık. Anadolu Ateşi'nin ilk reklam filmlerini çalışmıştı. Umur Turaga ile birlikte. E, iki kardeşim de filmde. O yüzden ben de heyecanlıyım. Destek olmaya geldim.
Yılmaz Erdoğan, iki bin on dokuz yılında vefat eden Dilberay'ın müthiş bir insan olduğunu söyledi.
Onu onlar daha iyi biliyor.
Evet biz, ben şahsen tanışma onuruna da erişmiştim. Beynelmileli yapmıştık B K M ile. Sırrı'nın yönettiği, yazdığı. Ee, müthiş bir insandı gerçekten. Yani benzeri olmayan biriydi. Ya ben de o günlerde çok da uzun olmayan bir süreçte onun hayatını yapılan filmde böyle bir gala olacağını düşünmüyorsun çünkü çok erken yitirdiğimiz insanlardan biri. Ama çok da merak ediyorum doğrusu hayatının detaylarını. O yüzden çok doğru seçilmiş bir proje, doğru seçilmiş oyuncular.
Teşekkür ederiz.
Zamanının büyük kısmını Köyceğiz'deki çiftliğinde geçiren Erdoğan, yeni projesini ilk defa açıkladı ve izlenme rekorları kıran film serisi Organize İşler'in dijital dizi versiyonunu çekeceğini duyurdu.
Ben köyde tarım. <laughs> Biz de hazırlanıyoruz. Ağustos, Eylül'de başlayacağız organize işlere. sekiz bölüm dizi olarak yapacağız bu sefer organize işleri. Bunu da ilk defa burada açıklıyorum.
Kadro belli mi? Kimler olacak?
İşte yazıyorum. Yazınca belli olacak. Eski ekipten de var, yeniler de olacak. Ama bitireyim, ondan sonra açıklarız.
Yılmaz Erdoğan'ın yaşadığı köyde geçen yaz yangın çıkmıştı.
Eyvallah.
Yazın köyde de bir yangın yaşandı ama
Evet, her yerde, evet, evet, evet.
yaralar sarılıyor galiba.
Çok, evet inşallah. Yani bu yaz için kaygılıydım ama böyle bir yağışlı bir yıl oldu. İnşallah bu yaz aynı şey olmaz inşallah.
İlk defa kar yağdı.
Evet. Zaten bir öyle bir öyle biz anlamadık. İyice manyaklaştık. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Seyirler, çok sağ olun.
Dilberay'ın kızı ve oğlu galada hazır bulundu.
Dilberay'ın, annenizin hayatının anlatıldığı film.
Evet.
Neler söylemek istersiniz siz de?
Vallahi neler söyleyeceğim, daha film izlemeden e, fragmanları izlediğim.
Çok duygulandım. Daha e, bir şey olmadan yani anne ifade yani ama bu film e, kadınların sesi olacak.
Duygularımızı ifade edemiyoruz yani. Aynen.
Büşra Hanım'ı çok severim. Büşra Hanım'ı e, Kutsal Damacan'dan tanırım. Çok severim. E, çok güzel. Aslında annemin hareketlerini yapmak çok zordur. El kol hareketlerini falan.
Yani. <laughs> Yap olsun.
E, tam izlemedim ama süper e, bir şey çıkarttığından eminim.
Harika.
Büşra Pekin filmin senaryosunu okurken bile çok ağladığını anlattı.
Ben e, Dilberay ablamla maalesef hiç yan yana gelememiştim. Fakat videolarını o kadar fazla izledim ve onun empatisini o kadar kurdum ki sanki tanıyor gibiyim. Bir taraftan da çekimlerde onu hep hissettim yanımda. Onun gücünü hissettim.
Duygulandığınız anlar oldu mu peki?
Çok oldu. Senaryoyla başladı zaten duygulanma. Ee, okurken bile çok ağladım. Ama sonra çok mutlu ve umutlu bir yere doğru gittiği için de bundan dolayı bir mutluluk duydum. Ve ona helal olsun dedim. Çok zor bir hayatı çok güzel bir şekilde üstesinden gelmiş. Ee, onun ruhuna gitsin filmimiz.
Haluk Levent de galaya katılan ünlü isimler arasındaydı.
Dilber'in hayatının anlatıldığı filmin galasındayız. Neler söylemek istersin?
E, çok güzel bir ablamızdı. Güzel sesi vardı. Onun anısına yapılan film. Çok meraklıyım. Sevgili Büşra çok güzel oynamış diyorlar ve biz de duyum üzerine geldik.
Var mı Dil Dil Dilber ablayla bir anınız, bir hikayeniz?
Yok, sadece görüştüğümüz yerlerde öyle muhabbet ederdik.
Hı hı.
Programına falan bir gün çıkacağım demiştim ama o esnada ben de yurt dışındaydım falan, olmamıştı.
Kısmet olmadı.
Evet, olmadı.
Peki siz neler yapıyorsunuz bunun dışında?
Ee, ben de albüm yapıyorum. Şu sıra albümdeyim.
Hı hı.
Yakında albüm çıkacak piyasaya.
Ne zaman planlanan tarih var mıdır?
Ya bir dakika çocuklar, bunu herkes kürk zannedecek. Şöyle kürk değil yani, sahte.
Kürt değil.
Ünlü rockçı başkanlığını yaptığı Ahbap platformunu bırakıp yurt dışına gideceği iddiasına da açıklık getirdi.
Başkanlığı bırakmak söz konusu vardı galiba.
Ya bu gidişte bak, buradan ilk kez açıklayayım o zaman arkadaşlar. Hadi size ilk kez açıklayayım. Bir müzikal yolculuk için iki ay, üç ay gidecektim. Oraya yerleşecektim. O şarkıları yapıp dönecektim. Ama o kadar çok spekülasyon, o kadar çok terk ediyor denildi ki aha şimdi burada söylüyorum, hiçbir yere gitmiyorum.
Galanın renkli simalarından biri de Yeşilçam'ın usta ismi Aydemir Akbaş'tı.
Beraber rol almış mıydınız geçmişte, onu soralım.
Ne rolü ulan?
Dilber Hanım'la.
Ulan o şarkıcı, ben oyuncuyum.
Belki oynamıştır sonuç olarak.
Hiç hatırlamıyorum.
Tanışmıştınız ama tanışıyordunuz.
Hayatım hiç hatırlamıyorum şerefsizim. Yani ben biliyorsun çok gezen insan değilim. Evet, var mı başka?
Siz neler yapıyorsunuz peki? Var mı yeni film?
Ben senaryo var, bir tane montajda, bir tane bir dizi var. Onlara yetişmeye çalışıyorum. bir Nisan'dan itibaren. seksen altıya girdim oğlum.
Allah uzun ömür versin abi, ne diyeyim.
doksan beşten evvel gitmem.
Daha var.
He?
Daha var o zaman.
Yetmiyor bana lan. Vallahi yazacağım yetmiyor.
N'oldu kardeş n'oldu? Yolda mı kaldın?